Günaydın.
Günaydın.
Yanlış geldim galiba. Kuzey bu numarayı verdi ama.
Hanımefendi Kuzey Tekinoğlu Bey'in misafiriymiş.
Geçin, Kuzey uyuyor.
Teşekkür ederim.
Aa, Simay. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni bu kadar erken beklemiyordum. Çok sevindim.
Gerçekten mi?
Ha, gerçekten. Gel bakayım. Ha, bu arada tanıştırayım. Abimin nişanlısı Cemre, Simay benim kız arkadaşım.
Memnun oldum.
Ben de.
Ne bakıyorsun, ne oldu? He? Yürü bakayım. Sen plaja mı?
Evet.
Çok özlemişim kız seni. Önden yürü, sığamıyoruz, elde valiz var.
Günlerce aramayınca umudu kesmiştim.
Kahvaltı ettin mi?
Uçaktaydım. Ne güzel yermiş burası. Bu hafta zenginsin bakıyorum.
Abimin işi için geldik. Abim çalışıyor, biz tatil yapıyoruz.
Yuh! Kim o be?
Ha. Ne o diyeceksin, kim denmez buna. Hop! Ali! Stop et motoru. Oğlum kalk ulan kalk. Alo.
Ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Hayır ne oluyor?
Simay geldi.
Günaydın.
Ne haber Simay?
İyidir senden.
Hadi yaylan.
Uykusuz.
Kuzey.
Hı.
Ya bari mayomu ver de gidip bir yerde sızayım.
Beni özlemen çok hoşuma gitti. Tatilde bile beni düşünmen, yanına çağırman.
Ben bir duş alıp çıkayım. Sonra kahvaltı etmeye gideriz.
Tamam aşkım. Sen de golf oynuyor musun?
Yok. O benim için çok sakin bir spor.
Sen adrenalin seviyorsun.
Evet.
Çok suratsız. Ama çok güzel kız. Abinin okulundan mı o da? Nasıl tanıştılar?
Beşik kertmesi.
Ya.
Ya ne oldu?
Çok eski, değiştir şunu.
Efendim anne.
Kuzey nasılsın oğlum?
İyiyim.
Abine ulaşamadım.
O sahadadır şu anda. Telefonu kapalıdır. Ne oldu?
Ev sahibi geldi fırına.
Sen ağlıyor musun?
Davayı kaybetmişiz.
Ee?
Bir ay içinde evi tahliye edin diyorlar, fırını da.
Ne yapalım ederiz biz de.
Baban çıldırdı duyunca.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
İşi gücü bıraktı, bir saattir geçti arkada oturuyor. Yanına da yaklaşamıyorum.
Tamam sen de gitme üstüne. Akşama doğru sakinleşir.
Bu da geldi başımıza.
Üzülme. Takma kafanı. Biz de gider başka bir yer bakarız kendimize. Hı? Gider başka bir fırın açarız. Ne var yani bunda?
Tabii sana göre kolay her şey. Neyse söyle abine. Tamam mı? Söyle abine.
Tamam söylerim.
Söyle bir hal çaresi düşünsün abin.
Düşünürüz.
İşi bitince Güney arasın beni mutlaka.
Olur söylerim.
Ne olmuş?
Kızım sen ne meraklı şeysin öyle.
Sizin fırınınız mı var? Nerede?
İstanbul'da.
Nereye gidiyorsun?
Abimle konuşacağım, sen devam et, geliyorum.
Vallahi tebrik ederim Atilla Bey. Her şey mükemmel.
<laughs> Organizasyonu kızım yaptı. Tabii ki mükemmel olacak.
Bu gidişle seneye de ihale bende.
Olmalı bence. Ellerinize sağlık.
Teşekkürler. Cemre. Pardon. Güney'e mi bakıyorsun?
Evet.
İçeride gelir birazdan. Bu arada tebrik ederim.
Ne için?
Nişanlanıyor musunuz?
Ha, sözleniyoruz daha. Nişan sonra. Ama yine de teşekkür ederim.
Ah, geldi damat bey de. Güney. Hadi görüşürüz.
Cemre? Keşke bu kılıkta gelmeseydin.
Affedersin. Kıyafet mecburiyetim vardı.
Neyse gel.
Seni utandırdıysam özür dilerim.
Saçmalama, ne yaptın?
Ee, sıkıldın mı?
Yok. Aslında sabah oldukça hareketli geçti.
Ne oldu?
Kuzey'in kız arkadaşı geldi.
Ne?
Adı Simay.
İnanmıyorum ya. Ya ne düşüncesiz bir adam bu.
Yani ben gambazlamış olmayayım. Nasıl olsa karşılaşacaksın kızla ama kıza kötü davranma, olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.